Mert'im bak sana ne aldım. Hani hep istiyordun ya mutfak seti. Sana mutfak seti aldım. Bana hep diyordun bana anneciğim mutfak seti alır mısın? Ben de sana aldım. Uslu olduğun için, sözümü dinlediğin için. Bak sana ne aldım. Beğendin mi?
Beğendim.
Ama eğer yemeklerini düzgün yersen, sözümü dinlersen sana böyle sürpriz yaparım. Hani hep gidiyorduk istiyordun ya anneciğim bana mutfak seti alır mısın?
Ya mutfak seti de havuç var.
Mutfak seti alır mısın? Evet, bakalım içinden ne çıkacak? Buradan açalım, buradan açalım anneciğim. Buradan bu şekilde böyle açıyoruz. Şunu da çıkaralım. Ay çok güzelmiş. İçinde Mickey Mouse, üstünde Mickey Mouse da varmış.
Anne bana yırtarak açıyorum.
Evet, yok yırtarak da açabilirsin. Normalde açabilirsin. Ama yırtmadan açarsan daha iyi. Böyle burada bak bantları var. Bantlarını açıyoruz. Evet. Evet anneciğim çok güzel görünüyor. Evet. Ay pembe mi? Mor pembe. Evet çok güzelmiş. Boşalt anneciğim boşalt. Kolyeyi öyle değil öyle değil öyle değil. Ters tarafa. Ters tarafa yap da boşalt anneciğim. Aferin benim oğluma. Bakalım. Bak burada Mickey Mouse'lar varmış. Bak burada çaydanlıkları varmış. Ay çok güzeller. Şimdi kuralım mı?
Kuralım.
Bak burada ocağı varmış.
Burada şey mor varmış.
Evet beğen.
Sarı varmış. Burada tabaklarımız var.
Evet Mert. Bu şekilde mutfak setimiz var.
Bunu açsana. Bunu açsana.
Mert mutfak seti çok istiyordu ama sözümü dinlediği için, yemeğini düzgün yediği için ben de ona sürpriz yaptım.
Ya ama şey ya ama ya
Çocuklar siz de annelerinizin sözünüzü dinlerseniz anneleriniz size bir sürpriz yapabilir.
sen bunları
Evet açalım anneciğim. Şimdi nasıl oluyormuş? Bak şurada alt tarafı şurası olması lazım.
tamam.
Şurası.
Tamam.
Hadi kuralım anneciğim. Kuralım.
Bunları açmasının gerekiyor.
Aç bakalım.
Tamam.
Açmalısın.
Bir dakika, önce şeyi kuralım. Burayı kuralım. Bakalım. Hadi anneciğim kur.
Tamam.
Sen içindeki hepsini koydun mu?
Hı hı.
Evet.
Bunu.
Evet.
Yası.
Öyle değil anneciğim. O nasıl bir koymak? Önce bunu koyacaksın. Böyle. Heh. Hadi anneciğim. Sen biliyorsun yapmayı.
Yanmıyor.
Bunu da üstüne koyacağız.
Aa! Aa, ben bir tane şey buldum.
Aa, Mickey Mouse. Aa, çok güzelmiş.
Hayır bunlar ben
Bak bunlar onun yapışkanları. Bunları bu şekilde burada yapıştırdıkları gibi yapıştıracağız. Hadi anneciğim kuralım o zaman.
yanlış şey sen kullanmalısın.
Evet, kurduk. Şimdi bunları koyalım anneciğim. Yerleştirelim. Onlar yapışkanları anneciğim, yapışkanları onların oraya konulmaz. Hayır.
Yine de.
Önce bunları aç. Bak bunların burada şeyleri var. Aç bunları. Aç anneciğim.
Aa, bunlar ne?
Onlar da yapışkanları.
Onlar da yakın.
Evet, bak yapışkanların biri bak. Bak burada, şurada üstte konulan bir tanesi. Buradaymış. Bunu koyalım mı? Şunu. Evet, bu olması lazım. Koyuyoruz. Evet, buraya taktık arkadaşlar. Anneciğim hala açamadın mı?
Ay açamadım. Bir tane tabak vardı.
Evet.
Bir tane daha.
Ama sen bunu almıyorsun ki bak bu şekilde. Ay ben de açamadım, açamadım.
Aşağıda.
Açıldı.
Şadanlık bile.
Evet, nedir o anneciğim?
Şadanlık.
Evet, bak bunlara çok güzeller. Mickey Mouse'lu tabaklar. Şimdi bu tabaklar, bak bu buraya konuluyormuş. Buraya. O tabakları da bak bu şekilde. Bu şekilde. Bir tane daha lazım. Bu şekilde konuluyormuş. Başka anneciğim?
Bundan.
Tenceresi varmış. Bak tenceresi. Çok güzel. Bu da böyle ocağa bakın. Ocağımız.
Yanlış bunu çevirmemiz gerekiyor.
Evet, onunla açıyoruz değil mi anneciğim? Bak burada da kaşıklarımız varmış. Buraya konuluyormuş. Hadi koyalım mı anneciğim?
Ama kaşık bu.
Evet. Koyalım bakalım. Bu şekilde. Evet. Şimdi Şuralarından anneciğim. Orada yuvarlak kısmı var ya anneciğim, yuvarlak. Ay, düşürdü benim. Ama olmaz ki anneciğim, böyle olmaz ki. Düşürdün hepsini. Evet. Dizelim mi?
Dizelim. Hem
Bak bunu buraya koyuyoruz. Evet. Bak bunlar bizim tabaklarımız. Evet anneciğim, çok güzel oldu. Onu da koyalım. Yok anneciğim, buradan. Bak yine düşüreceksin ama. Ver bakayım. Bak böyle bu şekilde. Koy anneciğim.
ay.
Koy anneciğim. Evet. Aferin benim oğluma.
Bir de bu kaldı.
Bir de bu. Bu kaldı. Onu da koyalım. Aferin benim oğluma.
Şimdi
Mert mutfak setini yapıyor. Mutfak seti aldık ve şu an mutfak setini dizmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, son olarak fırınımızın kapağını da yaptık. Ay, kapanmıyor. <laughs> Mert, mutfak setin hazır. Şimdi bana yemek pişirebilirsin. Ne yemek yapacağız?
ya şey yemek yok ki.
Nasıl yok?
Ya ama kaybolmuş.
Ama bana bak, sana mutfak seti aldım. Bana yemek yap diye.
Ya ama şey yemekler kaybolmuş.
Ne hayır anneciğim, kaybolmamış. Bak burada tenceren var, tavan var. Bana biraz çay doldurabilir misin?
Ya ama şey
Bak burada çaydanlık var. Çaydanlığı al. Evet.
buraya.
Evet. Bana bir bardağı buraya. Dök bakayım anneciğim.
Böyle değil.
Evet. Nasıl? Ama buraya bardağı anneciğim, tavaya değil. Doldur bakayım.
Aa düştü.
Aa, düştü. <laughs> Sen bütün çayı döktün, bütün her yere batırdın anneciğim.
Aa işine düştü.
Evet. Biraz bana çay verir misin?
Ya ama şey işine düşmüş.
Evet, bir şey olmaz anneciğim. Hani çayım nerede, soğudu? Bak burada çayım soğudu. Bana biraz çay verir misin?
Aa çıkmıyor. Çıktı.
Mutfak setimiz hazır.
Oh.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.